Esenbike, uçlara geleceğini haber etsen karşılardık seni.
Osman! Diz çök. Gözünü gözlerine diktiğin senin dengin değildir.
Hele durasın. Hele bir dur bakalım. Ne yapacaksın? Bize boyun mu eğdireceksin? Ha? Bize diz çöktürmeye çalışanların akıbeti ortada. Uluga. Hadi bakalım. Varsa gücünüz gösterin.
Nökerler!
Sargun,
Ne geçersin evladının önüne? Bırak yapacak.
bırakayım ki senin bu vakte dek edemediğini o eylesin, öyle mi? Buyruğum kat'idir. İmdirik bu cenk bitmiştir.
Esenbike misin nesin? Şimdi bu uçlara geldin. Ulugan'la birlik olup bize saldırmak varken şimdi bir de bizimle uzlaşmak istersin ha? De hele, bu uçlara gelme maksadın ne?
Evvela basiretsiz komutanımız Ulugan'ı derdest etmektir.
Ne edeceksin Altuğ? Çekecek misin o pusadı?
Haşa Hanzadem.
Sen ne edersin Esenbike?
Olcaytu Han'ın buyruğunu yere düşürdün. Uçlarda adına leke sürdürdün. Bizzat cezanı Han'ın verecek. Götürün.
Vurun zincire!
Ya Ulugan. Ya.
Göklü! Moğol devletinin en kudretli komutanıyım ben. Bana dokunamazsınız. Sakın!
Ulugan!
Ah!
Sana gelince Osman Bey, atam Olcaytu Han'ın buyruğuyla seninle konuşmak ve uzlaşmaktır niyetim.
Madem öyle dersin, konuşalım bakalım. Esenbike Hatun.
İmdi değil. Akşam Şahinkaya mevkiinde iftarı birlikte yapacağız. Bana orada kulak vereceksin. Nökerler! Götürün.
Esenbike, bu ettiğin büyük bir gaflettir demedi deme. Osman! Bu vaziyetin müsebbibi sensin. Bunun hesabını soracağım sana. Andolsun soracağım.
Boran, Cerkutay.
Beyim. Beyim.
Hele şu hatunu bir takip edin bakalım. Nereye gider gözleyin. Bana haber edersiniz.
Buyurundur beyim. Buyurundur beyim.
Şimdi bu hatun şimdi neler eder, oyunu nedir öğreneceğiz. O da ortaya çıkacak. Niyetini o vakit anlayacağız. Esenbike ha. Esenbike.
Hatun'un ettiğine bakın kardeşler. Ulugan'ı bir solukta vurdu zincire.
Etme bulma dünyası Şamil kardeş.
Beyimi hanına götürmeye kalkan şimdi aynı akıbetiyle imtihan olur.
Eyvallah.
Şayet bu Ulugan bizi alt edemedi de bir zincire vurulduysa...
Olcaytu'nun kızı bizim topraklarımıza gelip neden bizimle uzlaşmak istesin ha? Onun niyetini az çok tahmin ederim. Ulugan'a benzemez. Hatun kısmı erkek gibi değildir. Ne yapıp ne edeceği belli olmaz evlat. O yüzden dikkatli olmak gerek. Orhan'la Cerkutay bir gelsinler. Bu durumu istişare edeceğiz. Esenbike'yle bir konuşalım bakalım. Niyetinin ne olduğunu anlayacağız.
Eyvallah bey.
Ben ki Göklü Moğol Devleti'nin ulu komutanıyım. Hemen bu rezilliğe son ver. Derhal! Yoksa yasa masa tanımam. Bu zincirleri na burada söker koparırım. Sonra o vakit kimse önümde duramaz.
Ben ki Ulu Olcaytu Han'ın kızıyım. Senin yüzünden devletimizin itibarı yerle yeksan oldu. Bu cezasız kalamaz Ulugan.
Eğer şimdi o zinciri çözersen benden sonra Osman gelip dolayacak boynuna. Bunu bilesin.
Ne dersin sen?
Osman'ın altları peşimizdeler. Şimdi seni salarsam bütün oyunum başlamadan biter. O yüzden isyan etmeye devam et. Obaya gidince her şeyi öğreneceksin.
Esirin sesini kesmezseniz sizin sesinizi keserim nökerler. Haydi obaya gideriz.
Bırak! Bırak tam. Ben giderim.
Bak bak bak. Kardeş hatunu görür müsün? Ulugan'ı taktı peşine nasıl it gibi sürükler.
Ben bu hatunu iyi bilirim kardeş. Bu hatun değil bir ulugan. Bin uluganı üst üste koyup mezara koyarım.
Belli belli. Seni bile böyle ürküttüğüne göre. Kardeş, bu hatunun gelişi hiçbirimiz için hayır olmayacak belli.
Kardeş haydi takip edemem.